Number1 TV'deyiz arkadaşlar. Bir yere ayrılmadık umarım. Hı, orada mıyız? Evet. Stars On'la devam ediyoruz. Yeşim Erçetin'le beraber albümden bahsettik, video klipten bahsettik. Hayata dair bazı şeylerden konuştuk. Şimdi geldik en önemli konuya falan diyor.
<laughs>
Aşk hayatı ne alemde? Hep böyle sorarlar ya. Ama yok sormuyorum.
Aa, aşk hayatı. Ne alemde diye.
Yok sormuyorum öyle bir şey ya.
<laughs> Yok ya, çok gereksiz bir şey zaten.
Değil mi? Ya gerek yok. Ben espri olsun diye söyledim.
Evet yani.
Aşk hayatı diye böyle tam giriyorduk konuya.
<laughs> Bütün hepsini zaten klasik falan diye devam eder.
Değil mi?
Ya bir şey başlıyordur ya bir şey bitmiştir.
Kesin öyle.
Bitenler, gelenler, gidenler, her şey yerinde kalsın. Önemli olan insanlara ne şekilde kendimizi tanıtabildiğimiz, ne şekilde bir şeyler verebildiğimiz. Herkesin herkese sonuçta verecek ufacık da olsa bir şey vardır, değil mi?
Kesinlikle ya, olmaz mı? Peki onun dışında ne soracaktım ben sana? Bak şimdi aklım şeye gitti. Nereye gitti? Başka bir yere.
Sen o kadar hızlı konuşuyorsun ki ben o action içinde kendimi şey yapmış durumdayım.
Kayıverdi. Değil mi? Yavaş konuşayım, ayıp ediyorsun ya.
Sallamış durumdayım.
<laughs>
Yok canım, <laughs> Sezen Cumhur ona Önal gibi konuşmaya başlar. Çikolata sesi diye.
Çikolata sesli. Çikolata sesli.
<laughs> Renkli pardon sesi.
Çikolata sesli iyiymiş.
Çikolata sesi var aslında diye.
Çikolata sesli. Vay be. Peki senin albümde, şimdi gelecek olan albümde ne bekliyoruz? Yani umudumuz, beklentimiz nedir? Ne yaptın farklı ki biz bu albümü alalım? Yeşim Erçetin ne yaptı yani?
Ya albümde bir kere şarkıların altyapıları çok sağlam, çok güzel, çok ritmik, çok gümbür gümbür.
Gümbür gümbür yani.
Tarzımız gerçekten çok hoş oldu.
Hı hı.
Kimseyi taklit etmiyorum başta, herkesi de takdir ediyorum. Onu da söyleyeyim. Kimseye işte o olmadı da ben ondan iyiyim falan gibi öyle bir şeyim yok. Herkesin kendine göre bir rengi, bir şey vardır, hali tavrı vardır. Ben de kendi tavrımla, kendi Yeşim Erçetinliğimle buradayım. Kimsenin taklidi değilim, kimseye özenmiyorum. Öyle bir durumum yok.
O çok iyi işte ya.
Yani beğendiğim sanatçı var mesela. Ajda Pekkan'ı çok beğenirim ama gördüğünüz gibi hiç benzerliğimiz yok. <laughs> Müzik tarzı olarak da o da popüler müzik söylüyor, ben de popüler müzik söylüyorum. Ama bin fırın bir ekmek yemem lazım Ajda Pekkan gibi olmam için zaten.
Tabii ya. Çok önemli.
Onun hariciyetinde çok güzel slow şarkılarım var bir kere. İnsanların kendilerini kaybedebilecekleri, içinde boğulabilecekleri, farklı yerlere gidebilecekleri slow şarkılarım var. Sözleri gerçekten çok güzel, evet.
Slow'lar iddialı olmalı çünkü üzerinde birkaç kez durdun.
Evet, çok güzel slowlarım var.
Slow'ların değil mi?
Yani ben çok severek şarkıları okudum, çok hissederek okudum. Bilmiyorum dinleyenler artık ne düşünürler.
Dertliler.
Takdir onlara kalsın. Hızlı şarkılarım da çok güzel. Gerçekten çok kıvrak şarkılarım var. Altında Latin ritmi taşıyan şarkılarım da var. Çok yani ne derler, onu dinlemeleri lazım. Gerçekten anlatmakla olmaz, bir duymaları lazım.
Vay, çok iyi. Peki albüm çıktığında o zaman seni yine bekliyoruz buraya.
Tabii ki.
Eğer istersen gelirsin.
Albüm bu arada Babil Müzik'ten çıkıyor.
Peki onu da söyledik. Araya <laughs> sıkıştırdık onu.
Evet, söyledik. Onu da araya sıkıştırmış olduk.
Güzel oldu öyle.
<laughs>
Peki bu arada bir video klip daha var. Bu arada onu da verelim. Yeşim Erçetin'le devam edeceğiz arkadaşlar.